Selam arkadaşlar. Bu akşam e, sorulardan değil de size bizim çok yakın bir sürede Temmuz ayında gerçekleştireceğimiz e, Kick-Off dediğimiz etkinlikte neden olmalısınız ondan bahsedeceğim. Birincisi, bir e, şeylerden böyle bir rahatsızlık duyuyorsunuz. Bu hani her anlamda olabilir. Şu an gündemde finansal anlamda e, sıkıntılar gündemde olduğu için e, dolayısıyla ben de ondan bahsetmek istiyorum. Hani finansal olabilir, e, başka olabilir, herhangi bir eksiklik anlamında bir şeyleri arayış içerisinde olabilirsiniz. Yani hani hayatınızda bir değişiklik istiyorsanız, değiştirmek istiyorsanız bazı şeyleri e, bizim Kick-Off dediğimiz etkinliği mutlaka görmelisiniz. Yani benimle birlikte orada olmalısınız diye şiddetle tavsiye ediyorum. E, bu yolculukta tecrübelerimi paylaşmak e, sevdiğim insanlara zaten en sonuçta e, yani tanıdığım insanlara bu yolculukta nelerin olabileceğini gösterebilmek, vizyonu, şirketimizin vizyonunu orada gösterebilmek e, benim için de gerçekten çok büyük bir gurur kaynağı olur. E, bakın bu konuda çok samimiyim. E, bilmiyorum hani ben o ilk kick-off'uma çok dua edip bir açıkçası her zaman olduğu gibi e, Yaradan'dan cevabı isteyip öyle gitmiştim. Bir teheccüd kılıp gitmiştim. Ne yapayım Allah'ım, nasıl bir yer, nereye gidiyorum hiçbir fikrim yok falan diye. Hiç pişman olmadım. E, gerek eşimin yanında sadece o eğitimlere faydalanmak adına, zaten eğitim deyince ben böyle koşa koşa giderim. Ancak bu eğitim, event dediğimiz şey eğitimden de daha büyük bir şeydir. Yani İngilizce'de önemli olaylar için kullanılır. İşte böyle bir event olacak. Ben açıkçası bu eventin gerisinde kalmayın. Nasıl gidebilirsiniz, ne yapabilirsiniz? Bu konuyla ilgili detayları gelin bana sorun. Birlikte öğrenelim ve birlikte o etkinliğin içerisinde olalım diyorum. Bir şeyleri değiştirelim diyorum. Dünyanın önce kendi hayatımızın sonra evrendeki diğer hayatlara dokunup böyle hayatımızı, hayatı güzelleştirmek adına gerçekten böyle vizyonun, misyonun muhteşem bir şekilde yani gerçek anlamda gerçekleştirdiği bir yeri göstermek istiyorum ben size. Ben hani buradan bana olan benim görevim, vazifemi bu şekilde konuşarak yerine getiriyorum. Umarım bu konuda gerçekten ihtiyacı olan birçok arkadaşıma ulaşırım ve bu yolculukta onlarla birlikte yürürüm diyorum. Dualarımla görüşmek üzere arkadaşlar.